Tarihin az sayıda kadının Kleopatra kadar güç, zenginlik ve nüfuza sahip oldu. Mısır'ın son Ptolemaios hükümdar, dünyanın en zengin kralını yönetti. İskenderiye'nin muhteşem saraylarda yağdı kıdya. Julius Caesar ve Marcus Antonius ile ittifaklar kurdu. Ancak Roma'nın gücü karşısında tüm bunlar yeterli olmadı. M.Ö. 30 yılın Ağustos ayında Octavianus'un ordular İskenderiye'ye girdiğinde Kleopatra'nın kaderi çoktan belirlenmişti. Ve bu kader, tarihin gördüğü en dikkatli düzenlenme ağlama kampanyalardan birini içeriyordu. Kleopatra'nın hikayesi sadece bir kraliçenin düğü değildi. Roma'nın nasıl rakiplerini yalnızca fiziksel olarak değil, psikolojik ve sembolik olarak da yok ettiğinin belgesidir. Octavianus ve Danmanlar sistematik bir plan geliştirmişti. Amaç basitti. Kleopatra yalnızca öldürmek değil, onu tarihin gözünde de yok etmekti. Onun gücünü, güzelliğini, zekasını silmekti. Ve bu plan onun henüz hayattayken balamtı. İlk ağlama dalgası diplomatik düzeyde geldi. Roma Senatosu Kleopatra'ya karşı resmen bir suçlama kampanyası başlattı. Marcus Tullius Cicero'nun yazılarından biliyoruz ki bu kampanya son derece organize edilmişti. Kleopatra, Doğu'nun fahiyesi olarak adlandırılıyordu. Roma'nın onurlu generallerini büyülediği iddia ediliyordu. Onun zekası büyücülük olarak, diplomatik mahareti entrika olarak, stratejik dehası ise manipülasyon olarak tanımlanıyordu. Bu sadece propaganda değildi. Onun meşruiyetini temelden yıkan sistematik bir kampanyadı. Ancak asıl acımasızlık Actium deniz muharebesinden sonra başladı. M.Ö. 31 yılın Eylül ayında Octavianus donanması Marcus Antonius ve Kleopatra'nın birlik filosunu yok etti. Kleopatra gemileriyle kaçmayı başardı, ancak Antonius'u da beraberinde götürmüştü. Roma propagandas bu durumu anda silaha dönüştürdü. Kleopatra'nın kaç, onun bir korkak doğulu kadın olduğunun kanıtı olarak sunuldu. Antonius'un peyinden gitmesi ise onun gerçek bir Romalı'dan çıktığının göstergesi sayıldı. Her detay dikkatlice düzenlenmiş bir imajın parçası. İskenderiye'ye dönen Kleopatra ve Antonius kendilerini tamamen kuattan buldular. Ehrin limandaki yüzlerce gemisi vardı, ancak mürettebat kaçmıştı. Saray hazineleri doluydu ama para artık hiçbir şey satın alamıyordu. Mısır'ın bereketli topraklar hala üretimdeydi, ancak mahsuller ehre ulaşamıyordu. Octavianus'un stratejisi kusursuzdu. İskenderiye'yi ele geçirmek için tek bir ok atmadan ehri yavaşça boğuyordu. Ve bu süreç boyunca Kleopatra'nın her hareketi, her karar sistematik olarak ağlanıyordu. Plutarkos'un kayıtlarından biliyoruz ki Kleopatra diplomatik çözümler aramaya çalıştı. Octavianus'a elçiler gönderdi. Mısır'ın tüm hazinesini teklif etti. Tahtından feragat edeceğini, sürgüne gideceğini, hatta çocukların velayetini vereceğini bildirdi.
Ancak Octavianus'un cevap her seferinde aynıydı. Sessizlik. Elçiler geri gönderilmeden tutuklanıyordu. Mektuplar cevapsız kalıyordu. Bu sessizlik bilinçli bir seçimdi. Kleopatra'nın çaresizliğini artırmak, onu güçsüzletirmek, kraliçe olmaktan çıkarıp yalvaran bir kadın haline getirmek için tasarlandı. Bu nedenle Kleopatra giderek daha umutsuz hamlelere bavurmak zorunda kaldı. Hazinesinin tamam sarayın bir bölümünde toplat ve yanına kuru odun, zift ve kükürt yedirtti. Octavianus'a bir mesaj gönderdi. Eğer kendisine saygılı davranmazsa hazineyi yakacaktı. Roman, Mısır'dan alacağı tüm zenginlikleri kül edeceğini bildirdi. Ancak bu hamle bile ağlama için kullandı. Octavianus danmanlarına güldü. Bir kadının çaresizliğinin göstergesi olarak yorumladı. Ve Kleopatra'nın bu tehdidi ciddiye almadı. Çünkü biliyordu ki kraliçe son kozu olan hazineyi asla yok etmeyecekti. Bunu hayal edin. Dünyanın en zengin kralını yöneten bir kadınsınız. Julius Caesar'ın sevgilisiydiniz. Marcus Antonius'un eydiniz. Sayısız havata stratejiler geliştirdiniz. Diplomatik zaferlere imza attınız. Ve şimdi tüm gücünüz, zekanız, deneyiminiz hiçbir iye yaramıyor. Karşınızdaki adam sizinle bile konuşmuyor. Elçilerinizi geri gönderiyor. Mektuplarınızı okumadan yırtıyor. Sizi sadece fiziksel olarak değil, sembolik olarak da yok ediyor. Bir kraliçe olarak değil, değersiz bir kadın olarak görüyor. M.Ö. 30 yılının Temmuz ayında Octavianus'un ordular İskenderiye'nin D surlarına ulaştı. Bu amada Kleopatra'nın çaresizliği iyice arttı. Antonius son bir askeri direni örgütlemeye çalışıyordu ancak askerlerinin çoğu firar etmedi. Kleopatra kendini ve çocuklarını korumak için sarayın bir bölümünde tahkim edilmiş bir sığınağa kapandı. Cassius Dio'nun kayıtlarına göre bu sığınak aslında bir mezar. Kleopatra kendi mozolesini önceden ina ettirmişti ve şimdi orada yayıyordu. Sembolizm dehşet vericiydi. Mısır'ın son kraliçesi zaten ölmüş sayılıyordu. Ancak asıl ağlama hala gelmemişti. Ağustos ayın balarında Marcus Antonius intihar etti. Cassius Dio detaylı bir şekilde anlatır. Antonius, Kleopatra'nın öldüğünü yalan duyunca kendi kılıcının üzerine düşmüş. Ancak ölmemi, sadece ağır yaralandı. Kleopatra'nın hala can olduğunu öğrenince mozoleye tanmasını istemi. Kleopatra yapılan güvenlik endisiyle kapılarını açmamı. Bunun yerine Antonius ağır yaralı halde pencerelerden iple çekilme ve orada sevgilisinin kollarında kan kaybından ölme. Bu sahne Octavianus'un propagandaklar için mükemmel bir materyal oldu. Antonius'un bir kadın yüzünden böyle ağlayıcı şekilde ölmesi, Kleopatra'nın iç çeyici gücünün kanıt olarak sunulduğu. Antonius'un ölümünden sonra Octavianus artık doğrudan Kleopatra ile ilgilenebilirdi.
Ancak yaptığı ilk şey artsit. Mozoleyi koat ama saldırmadı. Bunun yerine elçi gönderdi. Kleopatra'ya mesaj netti. Teslim olursa hayat balanacaktı. Çocuklar güvende olacaktı. Mısır'da onurlu bir yaşam sürebilecekti. Plutarkos'un kayıtlarına göre Kleopatra bu vaatleri ciddiye almadı. Bir Roma generalinin baka, bir Roma generalinin dulayına nasıl davran çok iyi biliyordu. Ancak elçiyle uzun uzun konutu, zaman kazanmaya çalışıyordu. Bu arada Octavianus'un gerçek plan devredeydi. Elçilik görüşmeleri devam ederken askerler mozolenin yapısını inceliyordu. Zayıf noktalar arıyorlardı ve sonunda buldular. Ağustos ayın ortalarında küçük bir birlik mozolenin arka duvarına tırmandı. Kleopatra ve hizmetçileri hazine odasındayken aniden Roma askerleri içeri girdi. Direnme aslar yoktu. Cassius Dio'nun yazına göre Kleopatra bu anda intihar etmeye çalıştı. Ancak askerler onu durdurdu. Silahlar elinden aldılar. Çünkü Octavianus'un emri açıktı. Kleopatra canlı yakalanacaktı. Bu noktada Kleopatra'nın kaderi tam bir belirsizliğe döndü. Mozoleden sarayın baka bir bölümüne tanıdı. Ancak artık bir kraliçe olarak değil, bir esir olarak değil. Roma askerleri sürekli gözetim altına tutuyordu. Kaptığında nöbet bekliyordu. Her hareketi kontrol ediliyordu. Yediği her yemek inceleniyordu. Plutarkos'a göre bu tedbirler Kleopatra'nın intihar etmesini önlemek içindi. Ancak asıl amaç bakaydı. Onu tamamen güçsüz hale getirmek, kraliçe olmaktan çıkarıp sıradan bir mahkum haline dönüştürmekti. Octavianus, Kleopatra ile birkaç kez görüştü. Bu görüşmelerin detaylar çeşitli Roma tarihçileri tarafından kaydedilmiştir. Her biri Kleopatra'nın ne kadar ağlandığını gösterir. İlk görmede Octavianus kraliçeyi zincirli olarak huzuruna getirtmedi. Kleopatra yalvardı. Çocukların hayatını istedi. Suetonius bu sahneyi detaylıca anlatır. Octavianus soğuk ve mesafeliydi. Kraliçenin gözyaşlarına aldırmadı. Çünkü ağlama ite tam da buydu. Dünyanın en güçlü kadınlarından birini dizlerinin üzerine düşürmek, yalvartmak, ağlatmak ve bunu kaydetmek ki tarih bu sahneyi unutmasın. İkinci görme daha da acımaz. Plutarkos detaylar aktar. Kleopatra hastaneindeydi. Günlerdir düzgün yemek yemiyordu. Saçlar dağınıktı, giysileri yırtılmıştı. Octavianus onu bu halde kabul etti. Kastlit, kraliçenin ne kadar dütüğünü görmek istiyordu. Kleopatra tekrar yalvardı. Çocuklarına dokunulmamasını istedi. Octavianus yine belirsiz cevaplar verdi. Belki, belki değil, karar henüz vermemişti. Bu belirsizlik Kleopatra'yı daha da çaresiz hale getiriyordu. Te istenen buydu. Ancak as korkunç ağlama henüz gelmemişti. Cassius Dio'nun kaydettiğine göre Octavianus danmanlarla bir plan açıklandı. Kleopatra Roma'ya götürülecekti. Orada bir zafer alayına tehir edilecekti. Ancak bu sıradan bir zafer alayı olmayacaktı.
Kleopatra zincirlenme olarak Roma sokaklarına yürütülecekti. Halkın alay etmesine, hakaret etmesine, tükürüklere maruz kalacaktı. Güzelliği, gücü, zenginliği artık hiçbir şey ifade etmeyecekti. Sadece yenilmi bir duman olarak hatırlanacaktı. Ve bu görüntü romanlar köyüsünde anlatılacaktı, oyunlarda, yerlerde, heykellerde. Kleopatra'nın imaj sonsuza kadar ağlamam olarak kalacaktı. Bu plan Kleopatra'ya ulattı. Muhtemelen Octavianus'un danmanlardan biri kast olarak sızdırıldı. Çünkü Octavianus bir problemi olduğunu biliyordu. Kleopatra her şeye rağmen hala gururluydu. Hala kraliçeydi ve Roma'da zincirlenme olarak yürümektense intihar etmeyi tercih edebilirdi. Bu nedenle sürekli gözetim altındaydı. Ancak Octavianus aynı zamanda bir kumar oynuyordu. Kleopatra'nın plan duymasını istiyordu. Onu korkutmak istiyor. Son günlerini bu korku ile yağmasını istiyordu. Te gerçek ağlama buydu. Fiziksel değil, psikolojik. Kleopatra'nın son günleri tam bir belirsizlik içinde geçti. Plutarkos ve Cassius Dio farklı detaylar aktar ancak temelde aynı hikayeyi anlatırlar. Kleopatra sürekli intihar yollar arıyordu. Ancak her girimi önleniyordu. Yemeklerinde zehir olup olmadığı kontrol ediliyordu. Keskin aletler yanına bırakmıyordu. Hatta ipek atkılar bile alınınt boğulma riski yüzünden. Roma askerleri onu canlı Roma'ya götürmek için her önlemi alıyordu. Çünkü emirler açıktı. Kleopatra'nın ölmesine izin verilmeyecekti. En azından Roma'daki zafer alayından önce. Bu nedenle Kleopatra son derece yaratıcı olmak zorundaydı. Ve sonunda bir yol buldu. Ağustos ayın sonlarında bir grup köylü sarayın kapısında göründü. Meyve sepetleri getirmiyordu. Kleopatra'nın özel isteği üzerine. Encir sepetleriydi. Roma muhafızlar kontrol etti ancak sadece incirler vardı. İçeri girilerine izin verdiler. Suetonius bu sahneyi aktar. Sepetlerin dibinde küçük bir yılan gizlenmişti. Muhtemelen bir Mısır engerek yılanıydı. Kleopatra ne yapacağım planladı açık. MH 30 yılın 30 yılın 2 Ağustos'unda Kleopatra öldü. Resmi kayıtlar yansırır nedeniyle öldüğünü söyler. Plutarkos üpecidir. Belki zehir kullandı. Belki baka bir yöntem. Ancak sonuç aynıydı. Mısır'ın son kraliçesi kendi artlarında ölmüştü. Roman planladı, ağlamadan kaçındı. Zincirlenme olarak Roma sokaklarında yürütülmeyecekti. Halkın alay etmesine, hakaret etmesine maruz kalmayacaktı. Ölümüyle bile Roma'ya kar bir zafer kazandı. Ancak Octavianus yenilgiyi kabul etmedi.
Kleopatra'nın cesedini inceletti. Ölüm nedenini doğrulamaya çalıştı. Ancak sonuç belirsizdi. Plutarkos'a göre Octavianus öfkeliydi. Planlar suya dümütü. Zafer alay art gerçeklemeyecekti. Ancak hemen alternatif bir plan geliştirdi. Eğer Kleopatra'nın kendisini tehir edemiyorsa onun bir heykelini tehir edecekti. Ve tam da bunu yaptı. Roma'ya döndükten sonra Octavianus muhteşem bir zafer alay düzenledi. Suetonius detaylar anlatır. Alay boyunca Mısır'dan getirilen hazineler sergilendi, esirler yürütüldü ve Kleopatra'nın bir heykeli tanıdı. Ancak bu sıradan bir heykel değildi. Kleopatra zincirlenme olarak boyun emi ekilde bir esir pozisyonunda tasvir edilmedi. Heykelin kolunda bir yılan sarlit, ölüm an gösteriyordu. Ve Roma halk bu heykele alay etti. Tükürük at, hakaret yadırt. Kleopatra ölmütü ama ağlanmaz devam ediyordu. Bu sadece fiziksel bir heykel değildi. Sembolik bir silah haline getirilmiştir. Octavianus'un propagandaklar bu görüntüyü yaydılar. Aylar hakkında iğirler yazdı. Oyun yazarlar sahnelere tat. Tarihçiler kayıtlara geçirdi. Kleopatra'nın imaj sistematik olarak çarptıldı. Güzelliği tehlikeli büyü olarak tamlandı. Zekas manipülasyon olarak sunuldu. Diplomatik barlar entrika olarak kaydedildi. Roman amaç açtık. Kleopatra'yı tarihin gözünde de öldürmekti. Ancak belki de en acımaz ağlama çocuklarına yaptı. Kleopatra'nın Marcus Antonius'tan 3 çocuğu vardı. İkizler Alexander Helios ve Kleopatra Selene ve en küçük oğul Ptolemy Philadelphus. Plutarkos kayıtlarına göre Octavianus çocuklara zarar vermedi. Ancak yap daha kötüydü. Onlar zafer alayında yürüttü. Küçük çocuklar elleri zincirli Roma sokaklarına tehir edildi. Annelerinin nasıl yenildiğini, nasıl ağlan gösteren canlı kant olarak. İkizler 9 yandaydı. Ptolemy sadece 6. Anlamıyorlar neler olduğunu. Ancak Roma halkı anlıyorduğunu. Ve ite Octavianus'un istediği buydu. Daha sonra çocuklar Roma'da köleleştirilmedi. Bunun yerine daha ince bir ceza verildi. Octavianus'un kezet kardeşi Octavia onlar evlat edindi. Kleopatra'nın çocuklar art bir Romalı evinde büyüyecekti. Roma'nın değerlerini öğreneceklerdi. Roman dilini konuşacaklardı. Annelerinin kim olduğunu unutmalar için her şey yapılacaktı. Bu sadece fiziksel bir yenilgi değildi. Kültürel bir yok olutu. Ptolemaios hanedan son varisleri Roma'nın içinde eriyecekti. Cassius Dio kayıtlarında çocukların kaderini takip eder. Alexander Helios ve Ptolemy Philadelphus tarihten kayboldu. Muhtemelen erken yata öldüler. Belki hastalıktan. Belki baka nedenlerden. Roma kayıtlar sessiz kalır. Sanki hiç var olmamlar gibi. Ancak Kleopatra Selene hayatta kaldı. Ve ironik bir şekilde Numidia, Kral Juba ile evlendirildi.
Kleopatra'nın kız, annesinin müttefiki olabilecek bir krallıkta yağdır. Ancak güçsüz bir kraliçe olarak, Roma'nın zihnine bağlı olarak, annesi gibi bağımsız olamadı. Ve belki de ite nihai ağlama buydu. Kleopatra'nın miras da sistematik olarak yok edildi. Mısır'daki heykelleri parçalandı. İskenderiye'deki mozaikleri silindi. Sarayındaki yaslar kazındı. Plutarkos'a göre Octavianus özel bir komisyon kurdu. Görevleri Kleopatra'nın tüm izlerini Mısır'dan silmekti ve büyük ölçüde vardılar. Bugün Kleopatra'nın çadalar tarafından yaptığım çok az heykeli kalmıştır. Çoğu Roma döneminden sonra parçalan veya da yitirilmiştir. Fiziksel miras da TPK siyasi miras gibi yok edilmişti. Ancak belki de en derin ağlama yazı kayıtlarda yağdı. Roma tarihçileri Kleopatra hakkında sistematik olarak olumsuz yazlar. Horace onu çılgın kraliçe olarak tamladı. Propertius Roman fahiyesi dedi. Velleius Paterculus Doğu'nun laneti yazdı. Her tarihçi, her eğer, her oyun yazar Kleopatra'yı kötü göstermek için yart. Çünkü Octavianus'un himayesini kazanman yolu buydu ve böylece Kleopatra'nın imaj nesiller boyunca çarptıldı. Modern tarih bu propagandanın etkilerini hala hissediyor. Kleopatra'nın güzelliği abartılan olarak anlatılır. Sanki Bars'ın tek nedeni görünüydü. Zekinden bahsedilmez. Diplomatik dehasından söz edilmez. Askeri stratejisine değinilmez. Sadece bir batan çıkarç olarak hatırlanır. Roman istediği tam da buydu. Ve 2000 yıl sonra bile bu imaj devam ediyor. Ancak gerçek çok daha karmaktır. Kleopatra 8 dil konuyordu. Matematik, astronomi, felsefe eğitimi aldı. Ekonomik reformlar gerçekleştirmedi. Donanma ina etmedi. Mısır'ı 18 yıl boyunca yönetti. Bu süre zarfında kral büyüdü. Julius Caesar ve Marcus Antonius ile ittifaklar askeri zorunluluktan kaynaklanıyordu. Politik aklan ancak Roma propagandası tüm bunlar sildi. Yerine basit bir anlat yerletirdi. Güzel ama tehlikeli bir katno. Te nihai ağlama. Kleopatra'nın gerçek miras sessizliktedir. Mısır'ın bağımsız onunla birlikte öldü. Ptolemaios hanedan sona erdi. İskenderiye'nin büyük kütüphanesi yavaşça çürümeye bağladı. Helenistik dönemin son büyük kral Roma'nın bir eyaletine dönütü. Ve tüm bunlar sistematik bir ağlama kampanyası ile tamamlandı. Çünkü Roma sadece topraklar fethetmekle kalmadı. Anlar da fethetti. Onu hayal edin. 2000 yıl sonra adı hala biliniyor. Ancak kim olduğunuz bilinmiyor. Ne vardınız unutulmu. Sadece dumanlarsın sizin hakkınızda yazıklar hatırlanıyor.
Gücünüz batan çıkarmaya indirgeniyor. Zekanız manipülasyon olarak tamlanıyor. Varınız ansa balanıyor. Tek Kleopatra'ya yapılan en acımasız ağlama belki de budur. Fiziksel değil, tarihsel. Bugün Kleopatra'nın mezarı hala bulunamadı. İskenderiye'de bir yerlerde gömülü olduğu düşünülüyor ancak kesin yeri bilinmiyor. Belki de Octavianus mezarın yerini gizletti. Belki de zamanla ehrin dönemi içinde kayboldu. Ancak sembolizm güçlüdür. Mısır'ın son kraliçesi kelimenin tam anlamıyla tarihin derinliklerinde kaybolur. Fiziksel kanıtlarda TPK miras gibi silinme. Roman plan tamamlanmam. Ancak ironik bir şekilde Roma'nın tüm çabalarına rağmen Kleopatra unutulmadı. C yüzyıllar boyunca yankılandı. Sanat eserlerine konu oldu, oyunlara ilham verdi. Romanlar yazıldı. Shakespeare'den Hollywood'a kadar sayısız kez yeniden anlatıldı. Ancak her anlatma Roma'nın kurduğu çerçeve içinde kaldı. Güzel ama tehlikeli, güçlü ama manipülatif, zeki ama sinsi. Orijinal propaganda hala iliyor. Gerçek Kleopatra'yı bulmak için Roma kaynaklarının ötesine bakmak gerekir. Ancak çok az ey kaldı. Plutarkos bazı Mesaya kaynaklarına atıfta bulunur. Ama bunlar Kaypeter, Cassius Dio bazı Yunan raporlarından bahseder ama onlar da mevcut değildir. Geriye sadece düman yazıtlar kaldı. Ve ite nihai zafer budur. Roma Kleopatra'yı sadece fiziksel olarak öldürmedi. Tarihi de öldürdü, kendi anlatsın sildi. Yerine Roma'nın anlatsın koydu. Kleopatra'nın son günlerinde yağ ağlamar çok yönlüydü. Diplomatik düzeyde onurunu kaybetti. Askeri düzeyde gücünü kaybetti. Sembolik düzeyde meruyetini kaybetti. Psikolojik düzeyde iradesini kaybetmeye zorlandı. Fiziksel düzeyde özgürlüğünü kaybetti. Ve ölümünden sonra tarihsel düzeyde kimliğini kaybetti. Her seviye dikkatlice düzenlenmedi. Her ama sistematik olarak uygulandı. Çünkü Roma sadece dümanlar öldürmekle kalmıyordu. Onlar tarihin gözünden de siliyordu. Modern arkeoloji ve tarih yazımı yavaşça bu propagandayı çözmeye çalışıyor. Kleopatra'nın sikkelerini inceliyor. Çağda Miserias'tan aratıyor. Yunan papirüslerini analiz ediyor. Ve ortaya çıkan resim Roman anlattığından çok farklı. Yetenekli bir yönetici. Stratejik bir düşünür. Hayatta kalmaya çalışan bir lider. Ancak bu çalmalar yüzyıllar süren propagandaya kar mücadele ediyor. Kleopatra'nın hikayesi sadece bir kraliçenin düğü değil. Gücün nasıl kullanılan hikayesidir. Roma sadece ordularıyla fethetmedi. Anlatlarıyla da fethetti. Sadece toprakları ele geçirmedi. Hafızayı da ele geçirdi. Ve Kleopatra bu stratejinin en acımasız uygulamasının kurban oldu. Ölümünden önce ağlandı.
Ölümünden sonra da ağlanmaya devam edildi. 2000 yıl boyunca ve belki de hala. Bu videoyu beğendiyseniz bir beğeni vermeyi ve bir sonraki videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tarihin en karanlık ve gömülü hikayelerini keşfettiğimiz diğer videolarımıza göz atmayı da ihmal etmeyin. Desteğiniz susturulan sesleri ortaya çıkarmamıza olanak tanır.